Lütfen, lütfen yapma Doberman. Lütfen öldürme beni. Üzgünüm evlat. Sen girilmemesi gereken bir bölgeye girdin. Ve ben de bölgemi korumakla mükellef bir K9 köpeğiyim. Senin ölmenin vakti geldi. Ha? Ha, ne oluyor burada? Ne oluyor? Hey! Hey! Jack! Ne yapıyorsun? Aman Allah'ım! Bir köpek bu. Jack, otur! Emrediyorum sana. Jack, otur. Sahip. Sahip sen mi geldin? Hoş geldin sahip. İzinsiz giriş yapan bir köpek oldu. Ben de icabına baktım. Aman Allah'ım Jake. Ne yaptın sen? Yavru bir pitbull. Burada acaba başka birisi var mı? Jake! Hiçbir insan girdi mi bu tesise? Ha? Merak etme sahip, kimse girmedi. Sadece bir köpek. Onun da icabına baktım. Etrafta başka kimse görünmüyor. Sanırım sadece köpek girmiş. Konuşan birim 17. Antenler güvenli. Kimse girmemiş, tamam. Yalnızca bir pitbull. Sen ne yaptın Jack? Ha? Bir köpeğe böyle mi davranıyorsun? Üstelik yavru. Aman Allah'ım, şuna bak. Foşur foşur kan akıyor Jake. Foşur foşur. Ne yapmamı bekliyordun ki? Anlamıyorum sahip. Beni buraya bunun için dikmedin mi? Ben bir K9 Doberman'ım. Ve benim görevim sizin verdiğiniz yeri korumak. İşimi yaptım. Ah! Kaldıralım hayvanı. Jake, Jake, Jake. Hiçbir zaman uslu durmuyorsun. Hiçbir zaman. Köpeği şöyle koyalım. Ne yapıyorsun sahip? Neden o köpeği arabaya yükledin? Bırak da onu bir parçalayayım. Onun kemiklerini kıracağım sahip. Öldüreceğim onu. Aa Jake! Kes sesini kes. Yavru burada kan kaybediyor. Neyin peşindesin? Otur. Jake, otur diyorum sana. Saygısızlık yapma. Hayvan burada canıyla boğuşuyor. Ama bölgemize girdi sahip. Gel, takip et beni. Çabuk atla arabaya. Gidiyoruz. Hadi. Bin şu arabaya. Anlamıyorum sahip. Ben senin istediğin gibi davrandım. Ve o hayvanı boğdum. Anlamıyorum sahip. Ha şöyle. Kapat kapını da. Dövdüğün hayvana bak. İnanamıyorum sana. Resmen küçücük hayvanı kendine rakip görüp dövdün mü bir de? Sahip, rakiplikle ne alakası var? Bölgeme girdi. Bölgeme giren herkesi dövüyorum biliyorsun ki. Onun da diğerlerinden bir farkı...
Anladım abi. Allah şifasını da verir herhalde. Ne oldu lan? Kapı Allah yoluna gitti değil mi? Girişin vakti gelmiş o zaman. Hadi giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi maalesef ki korsan evden kaçmış ve başını çok kötü bir belaya sokmuştu. Bu belanın adı karın deşen Doberman Jack'ti. En son biliyorsunuz maalesef ki bizim yavru Pitbull fena halde dayak yedi. Şimdi gördüğünüz gibi tam ölümün eşiğindeyken, tam Doberman son darbeyi atacakken bir insan geldi ve bizi kurtardı. İsmi, cismi, kim olduğu henüz bilinmiyor. Lakin arabasına bakarsanız muhtemelen polis ya da benzeri bir şey. Bugün bizi kurtardı. Neyse ki ölümden son anda döndük. Hepiniz yorumlarda Terminator'un falan geleceğini düşünüyordunuz. Gördüğünüz gibi Terminator yerine başka birisi geldi ve bizi bir yere doğru götürüyor. Bakalım bizi nereye götürüyor? Bugün neler yaşayacağız arkadaşlar? Hadi hep birlikte izleyip öğrenelim. Hayır baba. Hayır. Sana güçlü olduğumu kanıtlayacağım. Ben o Doberman'ı döveceğim. Döveceğim. Ha? Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Burası da neresi? Ben niye kafesteyim? Aa, çok acıyor. Ne oldu bana? Aa, o Doberman! Katil Doberman! Ne oluyor? Aa! Demek Pitbull uyandı ah! Ne avlıyorsun be? Ne avlıyorsun sabahın köründe? Kes sesini. İnsanlar uyuyor. Katil! Katil köpek! Katilsin sen. Sen beni dövdün. Sen beni çok kötü dövdün. Evet, ben seni çok kötü dövdüm. Çünkü ben bir Dobermanım. Ve sen kaşındın. Biliyorum. Artık Doberman olduğunu biliyorum. Çünkü babam anlatmıştı. Sen o sucuklardansın. Hain kalleş sucuk. Beni dövdün ve kafese mi kapattın? Sucuk mu? Ne sucuğu ya? Sucuk ne? Ayrıca ben seni kafese kapatmadım. Bana kalsa toprağa kazar, seni oraya gömerdim. Sen sahibime dua et. Canını bağışlayan o oldu. Ulan var ya, ulan bu kafesten bir çıkayım. Seni öldüreceğim. Sen göreceksin Doberman. Ben Pitbull'um oğlum. Şu an ben küçüğüm diye beni dövmüş olabilirsin ama ben bir gün büyüyeceğim, biliyorsun değil mi? Geleceğim ve seni döveceğim. Yapma ya. Nasıl dövecekmişsin? İşte önce ısıracağım, sonra bir daha ısıracağım, sonra sen öleceksin. Allah Allah. Bak sen şu işe ya. O kadar kolay ölünüyorsa sen niye ölmedin? Niye ayaktasın?
Bana bak Pitbull. Benim canımı sıkma. Kafes mafes dinlemem. Seni parçalarım. Parçalamak mı? Sen kimi parçalıyorsun be? Kimi parçalıyorsun? Benim babamın adı Terminator, annemin adı Lady. Bu kafesten bir çıkayım. İlk işim seni dövmek olacak. Kötü sucuk. Aa, ne bu gürültü sabah sabah ya? Jake! Sen mi havlıyorsun yine? Ha? Jake, ben sana demedim mi? Bu evde havlamak yasak diye. Ben sana... Aa, Pitbull mu havlıyor? Pitbull? Cin olmadan adam mı çarpmaya başladın sen? Jake, günaydın oğlum. Sen mi havlıyordun 2 saattir? Hey! Kes sesini kes! Pardon Jake, özür dilerim oğlum. Kes! Önemli değil sahip. Özrünü kabul ediyorum. Ama bu hayvan susmuyor sahip ya. Susmayacağım. Susmayacağım işte. Benden korkuyorsunuz değil mi? İnsan, sen de kötüsün. Seni de döveceğim. Seni de. Aa, sen çok geveze bir hayvanmışsın ya. Susmuyorsun kardeşim sen. Ben de sana şimdi gidip biftek kızartacaktım ama... Madem böyle avlayıp duracaksın. Yok, sana biftek miftek kızartmayacağım. Jake, benim bugünkü işim ofiste oğlum. Sahaya gitmiyorum. O yüzden sen gelmeyeceksin. Sen bugün bu huysuzu hizaya getir. Nasıl yani sahip? Benlik bugün iş yok mu? Ben bununla... Ne yapacağım sahip? Sahip ben... Ya sahip, ben bebek bakıcılığı yapmayı sevmiyorum ya. Sahip. Gidiyor. Beni almayacak mısın gerçekten? Sahip, inanamıyorum. Ne yapacağım ya ben bununla? Havlayıp duruyor bu. Hey! Sahibim gidiyor. Kes sesini artık, kes. Kesmeyeceğim oğlum. Kesmeyeceğim. Yanlış köpeğe bulaştın. Benim adım Korsan. Ben var ya ben. Büyüyünce acayip dövüşçü olacağım. Hepinizi döveceğim lan. Hepinizi. Of! Ne havlıyor bu ya? Ne havlıyor? Ne yapacağım ben bununla? Bir de bunu diyor hizaya getir. Ben uğraşamam bununla. Bifteklerimi yiyeceğim. Kes sesini. Yemeğimi yiyeceğim ben. Bifteklerim soğuyacak. Sus. Hayır işte hayır. Susmayacağım. Senden korkmuyorum sucuk. Beni hiçbir şey durduramaz. Hiçbir şey. Ay. Çok kötü acıktım ya. Çok kötü. Zayıf korsan, aptal korsan. Hemen acıkıyorsun korsan. Üf ya. Yemek de yok. Bu kötü insan beni bıraktı bu kafesin içinde. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Çok güzel biftek.
Ne kadar sulu. Anca bitti. Çok güzel. Sulu biftek mi? Anam, çok kötü acıktım ben. Annem burada olsaydı bana da yapardı. Tadı güzel mi bari? Hem de bir güzel var ya. Ağzına layık. Sonunda susmaya karar verdin. Ufaklık. Senin de canın çekiyor mu? Evet. Çok çekiyor. Sanki aylardır yemek yemiyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü aylardır yemiyorsun da ondan ufaklık. Bitti ha. Fena kafa atıyorum, şuna bak. Acayip acıkmışım. Sen aylardır yemek yemiyorsun. Aylardır yemek yemiyor muyum? Ben ne zamandır buradayım? Sen bir 15 yıldır falan buradasın. 15 yıldır o kafestesin ve o kafesten hiç çıkmadın evlat. Sen burada açlıktan öleceksin. Ne? 15 yıldır burada mıyım? Ben 15 yaşıma mı bastım? O zaman annemle babam öldü. Elbette ki öldüler. Hepsi öldü. Yani ben çok güçlüyüm ve yaşlıyım. Yani ben seni dövebilirim. Annem ve baban öldü. Senin derdin beni dövmek mi? Evet, senin yüzünden buradayım. 15 tane yaşım oldu ama hala kafesteyim senin yüzünden. 15 yıldır açım. Bırak beni. Bırakayım mı seni? Nasıl bırakabilirim? Kafesin anahtarı bende değil, sahibimde. Ve sen yaşlı bir köpeksin. Sokaklarda hemencik ölürsün. En iyisi kafes. Sen burada kal. Ya çıkarsana beni buradan. Ben burada kalmak istemiyorum. Annemle babamın yanına gidecektim ben. En azından mezarlarına gidip adam olduğumu söylemek istiyorum. Mezarlarına gidip adam olduğunu mu? Sen adam olamazsın ki. <laughs> Sen bir köpeksin. Ve aptal. Sadece 10 gündür buradasın. Sen o kadar aç falan da değilsin. Veteriner seni ağızdan şırıngayla bir bebek gibi besledi. Seninle kafa buldum oğlum. Kafa mı buldun? O 10 gündür mü buradayım? Adisin. Çok adisin. Bir an gerçekten korktum. Adi köpek. <laughs> Senin kadar aptalını da ilk defa görüyorum. Gerçekten komiksin ha. Bir şey diyeceğim. Gerçekten açsan sana bifteğimden bir tane verebilirim. Son bir tane bifteğim kaldı. Yalancı. Beni kandırıyorsun. Sen bana bifteğini vermezsin ki. Sen bana 10 gün önce benim bölgeme niye girdiğini söylersen ben de sana bifteğimi veririm. Niye olacak? Babama kendimi kanıtlamak için. Babam beni hiçbir şey beceremeyen küçük ufak bir yavru köpek olarak tanımlıyor. Geçen evimizi katil Rottweiler bastı. Babam korudu bizi. Babam da olmasaydı hepimiz ölecektik. Ben babamın yerine geçmek istiyorum. Ben daha güçlü olmak istiyorum babamdan. Ve bunu yapabilmek için evden kaçtın. Bu boyda. Vay be evlat, takdir ettim seni. Dur, sana bir tane biftek getireyim. Ben senin bu kadar Havlama! Kes sesini komşu kızı. Gelir ısırırım seni. Ya kenarda bir tane Vesti var. Küçük boylu bir kız. Bana hasta biliyor musun?
Sana hasta mı? O zaman tedavi ettir.
Öyle değil be ufaklık. Sen de ne kadar aptal bir köpeksin ya. <laughs> Benden hoşlanıyor manasında. Al, sana bifteğin en sulu kısmını getirdim. Bifteğin bu en sulusu. Alsana oğlum. Ben mi sokayım illa aradan, çekil.
Anam. Biftek. Teşekkürler Doberman.
Rica ederim, bir şey değil. Afiyet olsun. O sana bir hafta yeter. Yavaş yavaş yersin artık. Oha.
Başka var mı?
Ha var. Bak şu arkamdaki şelaleyi görüyor musun? Oradan sürekli böyle biftek akıyor. Orası biftek şelalesi.
Aa, harbiden mi? Akıtsana.
Evlat sen biraz aptal mısın? Ha? Her söylediğime inanıyorsun. Ben sana yalan söyledim. <laughs> Sen niye bu kadar safsın?
Ve ben saf değilim. Ben sadece bilmiyorum, tamam mı? Ne gerçek ne doğru bilmiyorum.
Annem ve babamın yanında yaşadım sürekli. Bana hiç yol göstermediler ki. Sadece yüzmeyi öğretti babam. Daha başka bir şey öğrenemeden evimizi katil Rottweiler bastı. Sonra benim özgüvenim kırıldı, evden kaçtım.
Oğlum ben acemiyim.
Oğlum mu? Yan komşunun Vesti ile evlenseydim senin gibi 10 tane çocuğum olurdu benim. Sen bana abi diyeceksin.
Allah Allah. Demezsem?
Aç kalırsın. Bir daha sana bifteğimden vermem. Sahip seni çıkartana kadar açlıktan ölürsün.
Abi bekle. Bekle abi. Sen eğitebilirsin beni. Sen iyi bir abiye benziyorsun. Babamdan da iyi. Sen harika birine benziyorsun. Çok savaş görmüş gibisin. Çok darbe almışsın. Beni sen eğit.
Ha? Ben mi eğiteyim?
Gerçekten seni eğitmemi mi istiyorsun evlat?
Evet. Evet, beni eğit. Benim abim ol. Bana kimse yol göstermedi. Sen yol göster abi. Lütfen. En azından bunu bana yap. Sen iyi birine benziyorsun.
Nereden çıkarttın? Altı üstü bir biftek verdim. Ondan öncesinde ağzını yüzünü ısırdım. Bana niye güveniyorsun?
Çünkü çok fena dövüşüyorsun ve acayip güçlüsün. Benim de güçlü olmak için dövüşmeyi öğrenmem gerekiyor. Abi, ikimiz iyi arkadaş olalım. Ben sana komiklik yapayım. Sen bana dövüş yeteneği öğret.
Emin misin? Ben çok zor durumlardan geçtim. Benim eğitimimi herkes kaldıramayabilir.
Ben kaldırırım abi. Ben kaldırırım. Sen çok dövüşçüsün. Bana öğretirsin. Senin dayağını da yedim. Nasıl bir şey olduğunu biliyorum.
Doğru söylüyorsun aslında. Bu zamana kadar senin dışında kimse benim dayağımdan kurtulamadı. Gerçi sahip araya girdi. Sen de kurtulamazdın ama bu bir işaret olabilir. Ben işaretlere inanırım. Pekala evlat. Bundan sonra senin akıl hocan ben olacağım ve seni eğiteceğim.
Akıl hocası mı? O ne demek abi?
Yani bir nevi ben senin sahibin olacağım.
İyi de abi, köpeklerin köpek sahibi olmaz ki.
Olur olur. Bal gibi olur. Bundan sonra benim himayemdesin evlat. İşten döndüğüm zaman sana yardımcı olacağım. Seni eğiteceğim. Tabii önce bu kafesten çıkman lazım. O yüzden beni iyi dinle. Şimdi sana yapman gerekeni anlatıyorum. Sahip işten geldiğinde ben geldim. Jake, uyanıksan seninle biraz oyun oynamak isterim. Jake! Yavru ne yaptı? Uslu muydu? Oho, bunların ikisi de uyuyor. Yavru, uslu duruyor musun bakayım sen ha? Jake, bir yaramaz. Aa! Bak sen şu işe. Ne yapıyorsun sen kerata?
Oyun oynayalım sahip. Oyun oynayalım. Oyun.
Bak sen. Oyun mu oynamak istiyorsun? Sen çok akıllı bir yavruya benziyorsun. Gel bakayım.
Oyun sahip, oyun. Aa. Kapıyı açtı. Abi kapıyı açtı.
Aferin evlat. Aferin. Çok iyi gidiyorsun. Bak sen şu işe ya. Hayvan kafeste kala kala akıllandı ha Jake. Ne diyorsun? Sen bunun yaşındayken çok inatçıydın ya. Aa! Oturuyor da. Sen ne kadar akıllı bir şeysin. Jake. Bir ara ikinci köpeği almayı düşünüyordum ya sana kardeş olarak. Bu hayvanı almamı ister misin? Aa! Alalım sahip, alalım. Hayda. Jack de istekli çıktı.
Ne oluyor Jake, anlamadım ki. Sen karın deşen lakabı almış Dobermansın. Bu yavru pitbull'la çok mu iyi anlaşıyorsunuz? Evet sahip, evet. Onunla iyi anlaşmaya başladık. Arkadaş olduk ya. Al da ben o yavruyu bir eğiteyim. Onu mermi gibi yapacağım sahip. Benim oğlum gibi olacak. Sahip lütfen. Bilemedim ki. Acaba eve alsam mı? İkinci köpek olarak. Bakabilir miyim bilmiyorum ama. Alsam mı almasam mı? Orada kararsız kaldım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Pitbull'un hayatında bugün gördüğünüz gibi efsane bir bölümü daha geride bıraktık. Arkadaşlar, yavru Pitbull Korsan başını çok büyük bir belaya sokmuştu. Lakin bu bela sanırım Korsan'ın avantajına olmaya başladı. Gördüğünüz gibi o manyak, o katil Doberman aslında göründüğü kadar kötü bir hayvan değilmiş. Bugün Korsan'la arkadaş oldu, onunla bifteğini paylaştı ve onun abisi olmak istediğini söyledi. Korsan da bunu zevkle kabul etti. Çünkü evde ona bir şey öğreten kimse yoktu. Gördüğünüz gibi bu Doberman bizim yavru Pitbull Korsan'a abilik yapmak istiyor. Ne diyorsunuz? Sizce yapmalı mı? Yanlarında kalmalı mı yavru Pitbull? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Siz nasıl uygun görürseniz Şahin Bey, yarışabiliriz. Efendim, motorunuza bir zarar gelmesin diye ben yarışmak istemiyordum ama. Ya bir şey olmaz Zehra Hanım. Aa, ne abarttınız ya. Hem gelse de benim motorum değil mi ikisi de? Alt üstü yarışacağız. Hadi bakalım Zehra Hanım. Altınızda efsane bir Ninja 300. Benim de altımda BMW S1000 RR. Onun adı S1000 RR. Yarışlarda acayip fark atar. Bunun karşısına neyi koyarsan koy, yemin ediyorum fark atar. Oha Şahin Bey, çok hızlısınız. Hadi bakayım. Uçuyoruz oğlum resmen. Şuna bak. Ninja 300'e attığım farka bak Zeynep. Hey yavrum hey. BMW S1000 RR be. Yemin ediyorum var ya, yok eder yok.